Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bitcoin'de ve bazı altcoin'lerde görmüş olduğum bazı hareketlilikler söz konusu. Bu yüzden bunları sizlerle paylaşmak istedim. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz sizlerin faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Dün arkadaşlar BTC ile ilgili ve diğer coin'lerle ilgili büyük fotoğrafı zaten paylaşmıştım. Bu fotoğrafları paylaşırken de Bitcoin'de 46.800 bölgesinin çok önemli bölge olduğundan bahsetmiştim. Özellikle gece arkadaşlar bu bölge kırılmadı ve bu bölge üzerinde durduğu için gece 3 kapanışını takip ediyorum ben her zaman bütün coinlerde. Bu bölgelerden sonra bir tepki alabileceği ile ilgili bir hareketlilik söz konusu oldu ve bu hareketliliği gerçekten iyi yakalayabildik. Bakın katıl butonundaki arkadaşlarla saat gece 2.35'te paylaşmış olduğum bir görmüş olduğunuz gibi burada bir paylaşım söz konusu. Burada bakın arkadaşlar BTC'de günlük kapanışın 46.800 bölgesinde olabileceğini ve bunun günlük anlamda bir retest taşıyabileceğinden bahsettim ki bu da yarın tekrardan yeşil bir güne uyanabileceğimizi gösterir diye bir paylaşım yaptım. Ve gerçekten yeşil bir güne uyanmayı başarabildim. Gece yaptığım paylaşımlardan sonra paylaşmış olduğum altcoin'lerde özellikle Alfa'da arkadaşlar %26'lara varan bir hareketlilik. Luna USDT paritesinde de arkadaşlar 2 gündür takip ettiğimiz bir coin'di ve dün tekrardan önemli bir bölge kırılmıştı ve onda da %40'lara varan hareketlilik yakalamış durumdayız. Sizler de daha fazla altcoin verilerinden faydalanmak istiyorsanız katıl butonunda bana destek verebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar bakın Bitcoin'e tekrardan değinecek olursak Bitcoin burada benim için önemli olan diğer detaylardan birisi Bitcoin'in Ichimoku bulutunun üst bölgesini tam olarak test etmesi. Ve bu bölge şu an için test edildi ve bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse daha önce sizlere oluşan özellikle 42 bölgesinden sonra gelen tepkilerden sonra haftalık kapanıştan sonra bir yükseliş beklenirken 53 bölgesine doğru bir hareketlilik gelebilmesinin olası olduğundan bahsetmiştim ki şu an için bu bölgelere doğru bir hareketlilik söz konusu. Bu saatten sonra özellikle bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor. 51 bölgesinin kırılması önemli. Neden önemli? Burada hem Ichimoku bulutunun üstü, aynı zamanda 4 saatlikte bakın arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz gibi formasyonun bana vermiş olduğu bir bölge vardı. Ve onun dışında sizlere hemen şunu göstereyim. Bundan önceki videoda şu görmüş olduğumuz alanı sizler için paylaşmıştım. Bakın bu alan önemliydi. Ve bu alanda aynı zamanda bakın bütün hepsini kaldırdığım zaman şurada görmüş olduğunuz gibi indikatör tekrardan buradan bir direnç bölgesi oluşturdu. Ve bu bölge kırıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi hareketlilikler yukarı yönlü devam etmeye başladı.
Burada özellikle 50 bölgesi gerçekten psikolojik bir fiyattır. Bu önemlidir ama Çumoku bulutun üzerinde kalması gerçekten önemlidir ki şu an için 51.224 bölgelerinden geçiyor. Bu bölge kırılırsa arkadaşlar şu görmüş olduğumuz bölgede bir konsolidasyon ve tekrar 53 bölgesine, ama o saatten sonra özellikle 50 bölgesi son stop bölgesi olarak kullanılması gereken bölgelerden birisi arkadaşlar. Şimdi buradan hemen XRP'ye geçmek istiyorum. XRP biraz önce topluluk seçmesinde sizler için de paylaştım genel olarak. Orada görmüş olduğum bir topo formasyonu söz konusu. Şu an için özellikle dominansta belli miktarda yükseliş geldiği için formasyonlarda belli oranlarda kırılım gelmeden takip etmek çok doğru olmaz. Bu bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değil arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Sadece matematiksel formasyonel bir bilgi paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi düşen trend var. Ve bu düşen trendde özellikle topo formasyonlarını incelerken bunlar önemli ve yükselen bir hareketten sonra dip bölgelerinde 4 saatte gelmesi değerlidir aslında. Şu görmüş olduğumuz sol omuz, şu görmüş olduğumuz baş bölgesi arkadaşlar. Bakın kırılım çizgisinin özellikle sol omuz, yani sağ omuz bölgesinin, özür dilerim, tam dip bölgesini oluşturması bu formasyonun tam anlamıyla oluşmuş bir formasyon olduğunu gösterir aslında. Şu an için formasyonun kırılabilmesi için arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğumuz 222 günlük EMA ile bulutun iç bölgesi, yani benim için de daha önce sizlere XRP'de her zaman belirlemiş olduğum 45 bölgesinin 0.45 bölgesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Kapanış ve retestten sonra kademe olarak stoplu takip edebilirsiniz. 43.4 bölgesini kendinize stop bölgesi olarak belirleyebilirsiniz. Tabii ki sizin risk getiri analizlerinizde doğru orantılı ise. Burada verdiğim bilgiler, tekrar şunu belirtmek gerekirse matematiksel formasyonel bilgilerdir arkadaşlar. Asla kesinlik ifade etmez. Buradaki formasyon gereği arkadaşlar XRP'nin ulaşması gereken bölge, yani şu formasyonun dip ve tepe bölgesi, boyun bölgesinden sonra yapmış olduğumuz yükselişin %12.94 kadar yükseliş gelmesi beklenir. Tekrar söylüyorum, kesinlik ifade etmez ve stopsuz asla işlem açmayınız. Bu da aynı zamanda bulutun tam tepe bölgesine denk gelmesinin ayrı bir altın bölge oluşturmuş durumda diyebilirim aslında arkadaşlar. Şimdi Dash'a geçeceğim, çok istenmişti. Dash özellikle şu görmüş olduğumuz yeşil alandan sonra takip ettiğim ve dün özellikle bakın günlükte, çünkü büyük fotoğrafı görmek her zaman önemlidir. Bakın arkadaşlar, Dash burada benim için günlük bazda özellikle şunu hemen kaldırayım, biraz daha net göstereyim isterseniz sizlere şu alanda. Bakın şurada kullanmış olduğum benim Fibonacci ortalamam var. Fibonacci ortalamam kırıldı. Dün retest yaptı ve akabinde bugün tekrar yeni bir yükseliş ki bunları gece bile ben yeri gelip gördüğü zaman arkadaşlarla paylaşıyorum. 234.57 bölgesi değerlidir. Bu bölge kırıldıktan sonra kademeli takibe devam edebilirsiniz arkadaşlar. Etherium son iki gündür incelenmediğim söylenmişti. Ethereum'da arkadaşlar bakın özellikle günlük bazda şu an için kırmızı bölge üzerine tekrar geçmeyi başardı. Dün bu bölgede bir retest gerçekleştirdi. Ama söylemiş olduğum haftalık formasyonlardaki hareketliliklerin belli bir süre ertelenebilmesi için, bakın burası önemli. Ya da o hareketin fake olup olduğunu anlayabilmemiz için haftalık bazda bizim tekrardan şu tepe bölgelerini geçmemiz gerekir. Bu gerçekten önemli bir harekettir. Çünkü daha önce belirttiğim gibi yani o tepe bölgelerine kadar yapılacak bir hareket bile bu formasyonlar gereği, yani yutan mum gereği normal olarak kabul edilir arkadaşlar. Ve bu süreçte gel gitler yaşamasının doğal olduğunu da zaten sizlere defalarca söylemiştim. 1438 bölgesi önemli. Çubuk bulutun üst bölgesinde mükemmel bir çekiç gelmiş durumdaydı. Akabinde kırılım, kırılımdan sonra retest ve yukarı yönlü tekrardan yeni ve güzel hareketlerin gelebilmesi için arkadaşlar bizim öncelikle 1687 akabinde Fibonacci ortalamasının kırılması önemli bir etken olacaktır diye düşünüyorum. Litecoin'e geçmek istiyorum. Litecoin'de arkadaşlar dün bir Tobo formasyonu söz konusuydu ve bu Tobo formasyonu gerçekten iyi çalıştı. Kırıldı. Kırıldıktan sonra bakın şurada harika bir retest. Görmüş olduğunuz gibi bakın kırılım, kırılımdan sonra retest ve akabinde şurada kullanmış olduğum Fibonacci çizgileriyle beraber verilen direnç bölgesi, yeni bir direnç açtı şu görmüş olduğumuz alanda ve bu bölge kırıldı. Kendisini Çubuk bulutunun içine attı. Zaten formasyon gereği hedef 209'dur. Tabii ki bu kesin ifade etmez. Ama bizim için zaten 165 bölgesi üzerinde kaldıktan sonra kademeli bir şekilde takip etmeye başladığımız bir coin ki Litecoin'i sizlere de zaten defalarca paylaşmış olduğum bir coin. Şu an için 200 bölgesi psikolojik fiyatlanma açısından da Çubuk bulutunun üst bölgesine yakın olması açısından da önemli. Bu bölge üzerinde özellikle 202 bölgesi geçirse 209 hedefine gelebilir. Bu bölgede görmüş olduğunuz gibi şurada gerçekten çok önemli bir direnç bölgesi var. 213 bölgesi. O bölgelere dikkat etmek gerekiyor. O bölgelerde kırmayı başarabilirse yukarı yönlü yeniden hareketler görebilme ihtimalimiz var. Bu süreçte arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğumuz gibi düşen bir trend ve trendin kırılımı ve retest yapıldığını tekrar görüyoruz. Normal şartlarda bu trend aşağı yönlü kırılmayacaksa arkadaşlar ki bana göre şurada kırmızı bölge zaten 180 son stop bölgesi olarak kullanılması gereken bölgelerden birisi. Retest sonrası tekrar 4 saatte de kademe olarak yeni bir yükseliş görebilme ihtimalimiz var. Dikkatli ve stoplu bir şekilde takip edebilirsiniz. Yatay destek ve direnç bölgelerinin daha önce bakın şurada düşüş trendleri de vardı, Tobo'da vardı ama yatay destek ve direnç bölgeleri özellikle önemli. Çünkü bu formasyonlar gerçekleşmeden indikatör şurada harika bir hareket vermişti. Akabinde 165 bölgesine geldik. Şuradaki direnci geçtik ve zaten yolumuz o bölgeden sonra açılmıştı arkadaşlar. En son olarak tekrardan XLM istendi. XLM'i sizler için paylaşma gereği duyuyorum. Burada arkadaşlar XLM'de şurada görmüş olduğumuz gibi hareket biraz daha daralmış durumda. Çünkü arkadaşlar bakın şurada yani şu görmüş olduğumuz büyük hareketlilikten sonra şurada gördüğünüz gibi büyük bir formasyon oluşumu söz konusu aslında. Aynı zamanda şurada tekrardan sizler için bir trend çizgisi çekersek şurada tekrardan şu görmüş olduğumuz alanda bir daralım söz konusu. Yükselen trend ve düşen trendin kesişme bölgesinde. Ve burada sizlere şunu göstermek istiyorum. Bakın indikatör şurada yine muhteşem bir şekilde çalışmış. Buradaki kırılımdan sonra yine muhteşem bir şekilde çalışmış. Şu anda Çimoko bulutun üzerine kendisini atmayı başarabilmiş. Burada yeşil bölge, hemen şu trend çizgilerini kaldırmak istiyorum. Benim için çok daha değerli bir bölgeydi. Özellikle kırmızı bölge kırıldı. Kırıldıktan sonra yeşil bölge. Şu görmüş olduğumuz hareket zaten Bitcoin kaynaklı bir düşüştü arkadaşlar. Orada, o yüzden orada formasyonların çalışıp çalışmamasının çok fazla bir önemi yok aslında. Ama şurada özellikle daha düşüş gelmeden önceki son bölgede, çünkü yeşil mumun tepe bölgesi eğer tekrardan bir dirençse o daha kırmızı mum gelmeden indikatör burada hemen sizleri uyarabiliyor. Bu gerçekten çok önemli aslında bir indikatör için. Şu an için burada arkadaşlar yeşil bölge üzerine geçmiş durumdayız ve yeşil bölge üzerindeki kapanışlarda kademeli olarak yukarı yönlü hareketler gelebilir. Burada özellikle bana göre 0.41 bölgesi stop bölgesi olarak kullanılabilir. Kısa vade, orta vadelerde 0.38 veya şurada arkadaşlar 0.39.4 bölgeleri kullanılabilir. Sizler için de uygun olursa tabii ki risk getiri analizleriniz doğrultusunda.
En son istenen coinlerden birisi de CHZ arkadaşlar. Chiliz yani. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada özellikle Pari grubunda paylaşmış olduğum bir coin'di. Daha önce tabii ki üst bölümlerde de paylaştım. Burada arkadaşlar bir topo formasyonu vardı ama kırılım gelmeden tekrardan aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti. Sonra kırmızı alan kırıldı ki 0.52 bölgesi önemliydi. Akabinde arkadaşlar bakın şurada benim için indikatörün stop vermiş olduğu yani direnç verdiği bölge gerçekten yine mükemmel bir şekilde çalıştı. Bakın şurada yine iyi çalıştı. Şurada mükemmel çalıştı ve burada kırılımdan sonra yukarı yönlü harika bir hareket. BTC hareketiyle küçük bir düşüş. Akabinde tekrar bir toparlanma ve tekrardan şu an için bir retest gerçekleştiriyor ki gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir hareketlilik. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir hareketlilik gelmiş durumda ve mavi bölgem de 0.62 bölgesi de gerçekten iyi çalışmış durumda. Burada şu an için 0.75 bölgesi önemli. Bu bölge altında bir kırılım gelmez ve 0.81'i geçebilirse yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Ama bana göre 0.69 bölgesine ekstra dikkat etmek gerekiyor. Çünkü o alan kırıldıktan sonra kademe olarak yeni bir düşüş gelebilir. Şu an için gördüğünüz gibi yeni zirvelerini tekrar Tether paritesinde yapmış durumda. Siz buradaki destek ve dirençler arkadaşlar sizlere belirtmiş olduğum gibidir. Sizler de kendi destek ve dirençleriniz doğrultusunda kendinize göre belli oranlarla istiyorsanız takip edebilirsiniz. Ama şurada benim için 0.81 bölgesi önemli. O bölge kırılırsa tekrar yukarı yönlü, kırılmazsa aşağı yönlü bir baskı oluşabilme ihtimali var diye düşünüyorum. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşabilirsiniz videolarımı. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla altcoin verilerinden faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar.